Herkese merhaba. Bugün Amazon'dan aldığım yeni C D çalarımı inceleyeceğiz. Kutusu bu şekilde. Maalesef alet edevatım çok olmadığı için videoyu bu şekilde çekeceğim. Yani bir yere sabitleyemedim. Şöyle bir kutuda geldi. Bunu yaklaşık bir ay önce sipariş etmiştim. Dün geldi sanırım, evde değildim. Şöyle açıyoruz. Açtığımız zaman şu şekilde bir kullanım kılavuzu var. Ürün büyük ihtimalle Çin'den geldi. Çünkü hem İngilizce hem Çince yazılar mevcut içinde. Az çok inceledim. Hatta şarja taktım tam çalışsın diye. Şöyle bir kutusu var içeride. Hemen açıyoruz. İçinde böyle bir kumandası var. İçinde pille geldi. Ee, şöyle bir şarj kablosu var. Ürün şarjda çalışıyor ama bataryalı aynı zamanda, yani prize bağlı değil. Açtığımız zaman da iyi korunaklı gelmiş. Yurt dışı bir ürün olduğu için. Evet, şu şekilde şu an ters duruyor. Evet, ürünümüz bu. Burası deri kaplama, hem beyaz hem kahverengi rengi vardı. Ama ben beyazını tercih ettim. Şöyle açtığımızda ürünümüz bu şekilde. Gayet şık tasarlanmış bence. Ve kullanımı çok portatif duruyor. Daha henüz denemedim. Şarja takılıydı. Yani şurada bir koruması var. Korumasını çıkarıyorum. Evet, ürünün bu kısmı ses açıp kapatması. Şurada da modları var. Çünkü hem Bluetooth ve U S B odaklı da çalışıyor. Ama ben onlar değil. Şu an C D kısmı ile ilgileniyorum. On off düğmesi var. Bunu böyle çevirdiğimiz zaman cihaz kendini açıyor. Şurada iki adet hoparlörü var. Kapatıp arkasına baktığımızda da evet, burada U S B ve şarj girişi var. Aynı zamanda kulaklık da takılabiliyor. Bence gayet retro ve güzel bir alet. Yani umarım performansı da o şekildedir. Şimdi hep beraber deneyelim. Evet, şimdi Sıla'nın Mürekkep albümünü bir deneyeceğiz bakalım nasıl bir performans sağlıyor. Sonra diğer albümlerle de test ederiz. Şöyle açıyorum. C D'yi aldım. Şöyle takıyorum. Biraz zor giriyor. Evet, şimdi cihaz bu şekilde çalışıyor. Şunu yana aldığımızda gördüğünüz gibi açıldı.
Açılıyor.
Burası ses açıp kapatma. Buradan da mod ve değiş, mod değişikliği ve şarkı değiştiriyor.
Buraya basınca duruyor da. Şarkı.
Evet, biraz uzun süre galiba başlaması, bakıyoruz.
Buradan basınca.
Evet, şu an albüm başladı. Şuradan ses açıp kapatması var. Gördüğünüz gibi ses kalitesi de bayağı iyi bence.
Basları güzel.
Evet, şimdi bir şarkı değiştireceğim bir tane. Evet, gördüğünüz gibi ikinci şarkıya geçti. Duman'ın albümünü deneyeceğiz. Şöyle açalım.
Duman'ın Duman iki isimli albümü şöyle takıyoruz. Biraz zor giriyor. Evet. Şimdi cihazı şöyle çevirdiğimiz zaman açılmaya başlıyor. Biraz geç açılıyor sanırım. Kumandası da var ama kumandasını tam çözemedik, o yüzden şimdi manuel işlem yapalım. Evet. Cihaz açıldı şu an. İlk şarkısı Balık. Bakalım birazdan gelecek. Evet. Şurada iki adet hoparlörü mevcut. Şu an sesini kısıp açıyorum. Bu da son sesleri. Evet, gördüğünüz gibi ses kalitesi bayağı yüksek bence.
Basları güzel.
Evet. Şimdi şarkıyı değiştirelim bir tane. İkinci şarkı Senin Marşın.
Senin maaşı.
Evet, gördüğünüz gibi cihaz bu şekilde çalışıyor. Evet, şimdi de ürünün Bluetooth özelliğini göstermek istiyorum. Şu an bu C D çalışmıyor ama e, şuradaki M tuşu, yani modlarını aktif etmeye bastığımızda şu şekilde.
The Bluetooth device is ready to pair.
Evet. Bluetooth'a bağlanmak için şurada yanıp sönüyor.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ama ben daha önce bağladığım için şu an zaten otomatikman bağlandı. Şimdi Bluetooth'tan bir şarkı açacağım ve onun performansına hep beraber bakalım. Evet, bu şekilde şu an bağladım. Şöyle sesini açacağım. Gördüğünüz gibi açılıp kapanıyor. Şuradan da şarkıları tek tek değiştirebiliyorum. Bir kere değiştirdim, evet, sıradaki şarkıya geçti. Aynı şekilde. Evet. Yani ben kendi telefonumdan Spotify'a bağladım ve o performansını görüyorsunuz şu an. Yine iyi aslında, yani ses kalitesi bayağı yükselebiliyor. Bakın. Aynı şekilde telefondan da değişebiliyor müzikler ve yani buradan da tek tuşla değiştirebiliyorum. Şu şekilde hani kapanınca da tabii boğuk. Aynı zamanda bir müzik çalara dönüşebiliyor bu alet. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik göstereceklerim bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.